Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynayacağız arkadaşlar. Ama çok değişik bir Among Us oynayacağız arkadaşlar. Roblox Among Us. Roblox'ta bir Among Us varmış. Böyle değişik bir oyun. Yani Among Us yapmışlar. Nasıl okunuyor Among Us'ı bilmiyorum ama Among Us diye okunuyor herhalde. Ben yanlış okudum. Ben neyim şimdi? You are ghost. Ghost'um. Ben ne yapıyorum? Beni öldürebiliyorlar mı? Ben bu oyunu fazla yani anlayamadım. Ama Among Us'u biliyorum ama bu oyunu anlayamadım. Ay çok tatlı. Beni görebiliyorlar mı acaba? Ghost normal kişiler Ghost'ları görebiliyor mu? Bilmiyorum ama aynı benziyor. Ama Ghost ne bilmiyorum, onu anlayamadım. Allah nerelerden geçiyorum. Ghost'um ya, her yerden geçebiliyorum. Ama yani Ghost olunca ne oluyor? Yoksa ölmüş mü oluyor? Çünkü Ghost olunca Among Us'ta ölmüş oluyorsunuz. Ben ölmüşüm demek ki. Ben bilmiyorum demek. Evet. Bugün Among Us oynayacağız. Çok konuştum gerçekten. Oyuna bile girdik konuşana kadar. Bugün Among Us oynayacağız. Çok değişik bir Among Us. Kaç kere söylüyorum zaten ya. Evet, şimdi oyunumuza başladık arkadaşlar. Ama Ghost olarak başladım. Neden bilmiyorum. Impostor olmak istiyorum ama olamıyorum. Nasıl, neden bilmiyorum. Neden impostor olamadığımı. Bakalım ne demiş? Default impostor win. Impostorlar mı kazanmış? Aa ama ya daha video başlamadan impostor olamadım ya da ghost oldum ya video başlamadan. Ben nasıl yürüyorum? Ne verelim? Şuna verelim. Herkes buna vermiş. Aa ben mor olmuşum. Çok tatlıyım. Ben nasıl yürüyorum ya? Bir reset çekeyim. Aa reset çekilmiyor. Bakın ben nasıl yürüyorum. Bug'da kalmışım. Neyse oyunumuza geçelim. Evet, seçtim mi bunu? Aa zıplama yok oyunda. Yok. Zıplama yok oyunda. Yokmuş. Invite players. Invite friends. Ben invite vermem gerek yok. Gelirse kim gelir bilmiyorum. You are innocent. Tamam, innocent arkadaşlar, ben impostor değilim, ghost da değilim. Tamam, güzel. Of ben nasıl koşuyorum. Aç şunu, kapıları açın. Vallahi deliririm. Kapıları açın. Ben nasıl eğileceğim? CTRL mi? Shift mi? Yo. Shift mi? Aa ama elim nasıl yetişecek oraya ya? Ben sol taraftan oynadığım için.
Evet, start. Hadi çabuk dol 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 dol. Hadi dol dol dol. Hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. İmpostor gelecek. Öldürecek beni. Hadi. İmpostor olunca nasıl oluyor? Çok merak ediyorum. Hiç oyunda impostor olamadım. Gerçekten hiç olamadım. Kapıyı açın. Delireceğim. Bunu kim yaptı? Bunu yapmamış. Ha, yapmış bunu. Anam. Reaktör. Bu ne? Please. Ha. Hadi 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 hadi. Aa, bir şey oluyor. Patlayacak mı? Patlıyor mu? Bir şeyler oluyor. Kırmızı ışık. Patlıyor mu bir şeyler? Nereye gideceğim? Bir şeyler mi patlıyor? Aa, dead body mi? Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü? Yok, ölmemişim. Tamam. Süre bitmiş herhalde. Tamam. Aa, bunda chat yok. Of, chat olsa çok güzel olurdu. <laughs> Chat olsa çok iyi olurdu. Of, of, of. Chat olsun. Chat. Chat. Ha, chat varmış. Aa. Bu diyelim. Aa, chat varmış. Tamam tamam, güzel güzel. Ben chat yok diye çok üzüldüm. Chat yok diye çok üzüldüm. Kimse bana vermedi. Çünkü impostor değilim. Arkadaşlar, bu videoda acaba impostor olabilir miyim? Çok merak ediyorum. Ne diyor? Aa, bulduk mu impostoru? Bir impostor kalmış. O zaman iki impostorluk oynadık biz. Ben neden böyle yürüyorum? Gerçekten anlamadım. Neyse. Yine oyuna girebildik ya. Evet. Showless. Heh, kapat şunu. Gözümün önüne geliyor. Benim mapım nerede? Ha, burada map. Nerede benim şey? Ben neredeyim? Allah. Ne oldu? Ne oldu? Işıklar gitti. Işıklar gitti. Bir şeyler oldu oyuna. <laughs> Işıklar gitti. Bir şeyler oldu. Ne diyor? Emergency meeting. He, şeye basmışlar. Alarma basmışlar. Şimdi anladım. Tamam. Tamam, şimdi anladım. Chat'e bir bakalım neler yazıyorlar. Ben kime vereyim? Allah. Woohoo, woohoo, woohoo. Yellow diyor. Yellow or purple. Ya ben değilim. Not me. I am not. Ben suçlayana vereceğim.
Ben sarıya verdim. Çünkü bana suç atıyor. Ben değilim ki. Görüyorsunuz yani. Videosu var. Kanıtlar var. Nine was voted off diye. Ya aynı mı olmuş? Aynı oyları vermişsiniz. Direkt direkt şey ya. Neydi onun adı? Hatırlayamadım. Ay. Uf, impostor olmak istiyorum. Bir kere impostor olmak istiyorum. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Bir kere impostor olmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Kuksu Panda yani pandayla çekmemi istiyorsanız like atın arkadaşlar videoya. Like gelirse pandayla da çekeceğim. Şimdi o bir oyun oynayacaktık onunla. Sonra işim var dedi, çıktı. O bilmiyor şu an belki benim bunu çektiğimi. O çıkmışken de ben video çekeyim diyelim dedim. Sonra like gelsin onunla çekerim dedim. Evet, hadi hadi hadi. Oldu, yes. Tamam. Şimdi başka nerede görev var? Çok görev var ya. Among Us gibi değil. Arkadaşlar bu arada Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Among Us videosu bu Among Us mu? O Among Us mu? Among Us. Among Us. Among Us, Among Us mı? Onu soracaksınızdır. Bu Among Us değil arkadaşlar. Normal uygulama var ya o. O Among Us. Among Us. Söyleyemiyorum. Among Us hadi öyle anlayın siz. Ben söyleyemiyorum Among Us'ı. Among Us. Tamam. Şimdi bazı kişiler yapmış herhalde. Ben neden böyle Allah'ım yürüyorum. Kafama taktım gerçekten. Kafama taktım. Neden böyle yürüyorum? Neyse bir şey olmaz. Ama sürekli buraya geliyorum ya. İmpostor bulunamadı. İmpostor bulunamadı. İmpostor bulunamadı. İmpostor bulunamadı. İmpostor bulunamadı. Dead body. Ooh. Kim? Aa! Black ölmüş mü? O zaman sarıya veriyorum. O zaman sarı. Yapacak bir şey yok. Bu ölmüşse, o da çıkmışsa belki, bilmiyorum. O neden öyle o zaman rengi? İki kişi vote yapmış. Skip yapmış yani. Skip. Was voted off impostor. Böyle bulurlar işte. Böyle bulurlar.
Gerçekten alkışlıyorum. Tamam, bu kadar yeter. Impostor olmak istiyorum. <laughs> Ben impostor olmak istiyorum. Chat'te ne yazıyor? View window. Bir şeyler yazıyorlar ama anlamadım. Neyse. Bu kişi buna vermiş ama buna vermiş. Yapacak bir şey yok. Ne verelim? Bu tamam. Bu hadi hadi bu. Tamam. <laughs> Hadi bu. Hayır, burası alttan. Tamam, burası burası. Burası burası. Aa, 4-4 oldu. Yes. Yes, yes, yes. Tam bu. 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 Bu olsun. Bu olsun. Bu mu oldu? Of, gene innocent oldum ya. Ya bu oyun çok sürüyor. Bir tur oynadık, 10 dakika geçti. Innocent oldum gene ya. Impostor olmak istiyorum bir kere. Ama olamıyorum. Arkada cici kuş bağırıyor. Siz duyamıyorsunuz tabii, biraz uzaklıkta. Şunu yapalım. Yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Bu ne? Yok, bunda bir şey yok. Bu ne? Bunda bir şey yok. Burada bir şey yok. Oraları neden öyle yapmışlar? Acaba CTRL'ye basınca Emergency meeting. Emergency meeting. Bakalım. Kim basmış? Kim basmış? Joje. Joje. Joje basmış. Kim? Chat'e bir bakalım. Chat'i aç. Wuho diyelim. Allah'ım ya. Emergency meeting'e basıyor kim diyor. Chat'e yazamadım. Ben skip yapıyorum. Ay bir dakika. Ay ben chat'e neden yazıyorum? Skip yapıyorum ben. Skip. Skip yapıyorum. Skip yaptım. Skip yaptım. Ya bu videoda bir impostor alamadım ya. İki impostor varmış. Nasıl ayarlanıyor anlamadım. Neyse. Ay şu çok tatlı. Yiyeceğim. Yiyeceğim. Çok tatlı. Çok tatlı. Şekerpare. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Ben açamıyorum, sen aç.
Vallahi impostor olamadım. O yüzden kavga ederim size. Gerçekten sinirlendim. Gerçekten bayağı sinirlendim. Bye. Bye bye arkadaşlar. Kanalıma